Merhabalar sayın izleyiciler. Aynur Koç ben, sağlıklı yaşam danışmanınız. Ee, gelen yoğun istekler üzerine pet demosunu bugün sizler için bir kez daha e, göstereceğim. Biliyor, biz kadınlar olarak ayda bir kere regl oluyoruz ve hijyenik pet adı altında marketlerden aldığımız petleri kullanıyoruz. Bu petlerin içerisinde neler var, hangi maddelerden oluşuyor? Ne yazık ki irdelemiyoruz, araştırmıyoruz. Oysa hijyenik pet olarak aldığımız market petlerinin kadınlara çok büyük zararı var. Şimdi görsel olarak ben bunları hem göstereceğim hem de gösterdikçe ne gibi zararlar veriyor, kadınlarımıza, kızlarımıza neler yapıyor bunları anlatacağım. Bu gördüğünüz ünlü bir marka. Her on kadından dokuzunun kullandığı iddia edilen, hoplayıp zıplayıp hiçbir rahatsızlık vermeyen, vermediği iddia edilip reklamı yapılan bir pet. Şimdi buradan başlıyorum. Gördüğünüz gibi burası açık. Eliniz giriyor, parmaklarınız giriyor. Neden açık olduğunu sorarsanız hava alması içindir. Çünkü bu petler istisnasız en kalitelisinden en ucuzuna kadar, en kötüsüne kadar hepsi de atık poşetlerden, atık e, ürünlerden yapılıyor. Onun için de hava almadığı zaman sararma yapıyor. Sararma yapmaması için açık tutuluyor. Bunun bütün paketini alın marketten, bastırın, esner. Kaldırınca şişer. Daha marketteyken toz almaya başlar. Bunu açıyorum. Altında bir yapışkan var görüyorsunuz, biliyorsunuz. Ee, sentetik kimyasal bir yapışkan. Bir araştırma yapılmış. otuz altı defa yıkamadan çamaşırınızdan çıkmıyor. Ve sentetik kimyasal, dikkat edin, kanserojen, zehirli bir madde. Bizim bir külotumuzu otuz altı kere yıkamamız mümkün değil. Onun için biraz sonra izleyeceklerinize rağmen marketten pet almaya devam edecekseniz eğer, lütfen çamaşırlarınızı ayrı tutun. Günlük çamaşırınız farklı olsun, regil olduğu zaman kullandığınız çamaşırlarınız farklı olsun. Şimdi bunu buraya yapıştırıyorum.
Gördüğünüz gibi naylon. Geri dönüşümü beş altı yüz yıl sürüyor toprakta erimesi. Bu gördüğünüzde doğal bir, e, pet, organik bir pet. Açıyorum bunu da. Gördüğünüz gibi her tarafı kapalı. Bunu ilk açan siz olursunuz. Başka hiçbir el değmez. Bunun altında da bir yapışkan var tabii ki. Çamaşıra yapışması için, toplanmaması için. Çam reçinesi, doğal. Bunu çamaşırınıza koyduğunuzda kesinlikle esneme yapmaz, toparlanma yapmaz ve size zarar gelmez. Bir defa yıkamanız çamaşırınızı yeterlidir. yüzde yüz doğaldır. Bunu da buraya koy, yapıştırıyorum. Ve gördüğünüz geri dönüşüm maddelerinden, doğal maddelerden üretilmiş, toprağa girer girmez erime özelliğine sahip doğal maddeler. Uzmanlar diyor ki sevgili seyirciler, bir kadın regil olduğu zaman en fazla otuz beş cc sıvı bırakır. yirmi cc'nin altında, altmış cc'nin üstünde ise bir sorun var demektir. Ve mutlaka doktora gidilmesi gerekir. Ne olduğunun bilinmesi gerekir. Ben şimdi otuz beş cc market pedine, gördüğünüz gibi otuz beş cc görünüyor mu? Ve kırk cc'de organik pede enjekte ediyorum. Biraz daha ortasına fazla koyuyorum ki Market pedine iki kat, organik pede de tek kat kağıt havlu koyuyorum. Şimdi arkadaşımız Özlem Hanım'dan gelip her ikisini de kuvvetlice bastırmasını rica ediyorum.
Market pedi bayağı bir ıslandı. Diğerinde hiç ıslaklık yok.
Evet. Şöyle kaldırıyorum. Bu dayanıklılık açısından gösterilen bir şeydi ama çok önemli olan içeriği. Bu pedin içeriğinde neler var? Gördüğünüz gibi temiz, tertemiz görünüyor. Biraz önce dedim ki e, atık maddelerden yapılıyor. Evet, her bir ped en az üç dört tane atık poşet ihtiva ediyor. Bu poşetler temizleniyor. Fitalat denilen maddelerle esneklik veriliyor. Bisfenol A, bisfenol S adındaki kimyasal, e, sentetik kimyasallarla parlaklık ve şeffaflık veriyor, veriliyor. Peki nedir fitalat? Dediğim gibi esneklik, e, naylona esneklik sağlamak için e, konuluyor. Ama masum bir şey değil. Başlı başına kanserojen. Kanserojen olmakla kalmıyor. Endokrin sistem dediğimiz hormon sistemini ele geçirip erkeklerde kısırlığa, kadınlarda erken menopoza neden oluyor. Diyelim hamile bir kadın günlük ped kullanıyor. Anne rahmindeki cenine kadar ulaşabiliyor. Erkek çocuğunun testislerinin gelişmesini engelleyebiliyor. Çünkü dediğim gibi endokrin sistemi ele geçiriyor. Sadece e, kanser yapmakla kalmıyor. Rahim kanseri, yumurtalık kanseri, e, organ bozuklukları, kısırlık ve sanmayın ki sadece petlerin içerisinde bu fitalat denilen ya da bisfenol A, bisfenol S denilen madde var. Makyaj malzemelerinden tutun, çocuk biberonlarına kadar içerisinde var. Lütfen dikkat edin. Şimdi açmaya başlıyorum. Dediğim gibi içeriği çok önemli.
Gördüğünüz gibi elyaf. Elyaf neyden yapılıyor? Petrolden. İçerisinde hem ftalat var hem bisfenol A, bisfenol S var. Sıvıyı tutan orta tabaka. Sizce bir tabaka var mı burada? Sesli olarak söyleyebilirsiniz. Boyadan ibaret. Kimyasal boya, değil mi?
Evet.
Bu da sentetik. Bu içeriğinde, bunun içerisinde e, rayon denilen bir elyaf var. Bazılarında e, kağıt unu var. Atık kağıtlardan ağartılmış un var. Ve gördüğünüz gibi beyaz, değil mi? Temiz. Krolil denilen bir maddeyle yıkanıyor. O da kanserojen, kim, e, sentetik kimyasal. Ve içerisinde dioksin denilen bir madde barındırıyor. Dioksin denilen madde zehirli bir madde, kanserojen bir madde. Ama sadece kanser yapmakla e, kalmıyor. Bedeninizin muhtelif yerlerinde siyahlaşmalara neden oluyor. Bazen koltuk altında, bazen belde, bazen genital bölgede, bazen yüzde. Ee, Ukrayna Cumhurbaşkanı Viktor Yushchenko'nun çorbasına kondu. Adamın yüzü, bedeni simsiyah oldu. Ve e, dioksinla zehirlendiği ispatlandı. Bunun içerisinde rayon, denil, rayon denilen bir e, elyaf var. Bu da sentetik kimyasal. Bunu buraya koyuyorum. Hatta biraz daha fazla su toplasın diye bunları da koyuyorum içine. Ve gördüğünüz gibi naylon. Hava aldırmaz. Diyorlar ki işte sık sık yenileyin. Neden? Çünkü iki saati geçince hava almadığı için e, bakteri oluşmaya başlıyor, kokuşmaya başlıyor. Koku varsa bakteri var demektir. Bakteri varsa da hastalık var demektir. Şimdi de organik bir pet nasıldır? İçeriğini görelim. Özlem Hanım, rica etsem sizi tekrar alabilir miyim?
Islaklık var mı?
Yok.
yüzde yüz doğal ürünlerden meydana gelmiştir. Pamukludur. Yırttığımda partikülleri belki görebilirsiniz. İçerisinde ne bir kimyasal ne de bir e, naylon yok. Bu doğal kağıt. Eyvah, içerisinde altından yırtıldı. Ve şu gördüğünüz ipeksi madde kat sıvının dışarıya çıkmasını, yukarıya çıkmasını engeller. Sadece nem bunda vardır. Gördüğünüz gibi ipek. yüzde yüz doğal bir madde. Bu katına gelince içerisinde bir çeşit okyanus yosunu var. Bu yosunun iki önemli özelliği var. Birincisi, hacminin on katı sıvıyı içinde barındırır. Bir pet yarım litre suyu emme gücüne sahip. İkinci özelliği ise, bu çok önemli, İçerisinde sürekli oksijen vardır. Bunu da toparlıyorum. Bu bardağın içine koyuyorum. Bu katı da gördüğünüz gibi burada bir kartuş görüyorsunuz. Yeşil çizgileri var. Bunları görüyorsunuz. O çizgilerin her birinde altı bin yetmiş negatif iyon var arkadaşlar. Negatif iyon nedir? Oksijenin elektron almış hali, yani kuvvetlenmiş halidir. E, deniz kenarlarında, şelale kenarlarında bunu çok rahatlıkla hissedebilirsiniz. Size üç gün boyunca oksijen verir. Bir pedin dayanıklılık e, süresi yetmiş iki saattir. yetmiş iki saat boyunca size oksijen verir. Şimdi düşünün. Bakın, kaldırdığımda çizgileri görüyorsunuz. Bu çizgiler hava alır. Biz kadınlar sadece ağzımızdan nefes almıyoruz. Genital bölgemizden de nefes alıyoruz. Buradan oksijen girer. Yosunun içerisinde zaten sürekli oksijen var ve yine E, elektron almış oksijenle desteklenirsiniz. Ne bir kokuşma, ne bir hastalık, ne de başka bir şey yaşamazsınız. Alerji yapmaz, kaşıntı yapmaz, market petleri gibi kokuşmaz. Tam tersine eğer yumurtalıklarınızda ya da rahim ağzınızda bir sorun varsa onun sökülmesine, akıtılmasına e, yarar. Evet, bunu da yırtıyorum. Gördüğünüz gibi yapışkan olmasına rağmen kolaylıkla yırtılıyor. Değerli izleyiciler, aradaki farkı gördünüz. Belki bunun ücreti, fiyat farkı bundan fazladır doğal olarak. Size yüksek gelebilir. Ama karşılaştırma yaptığınızda, kullanmaya başladığınızda bu ürünün size daha ucuz geldiğini göreceksiniz. Bunun süresi iki saat, bedeninizde kalma süresi ve size e, kanserojen madde yüklemesinin yanında kısırlığa neden olan, organ bozukluklarına neden olan fitalatlar var. Lütfen fitalat nedir, ne işe, nerede kullanılır ve zararları nedir diye yazarsanız size kocaman bir e, sayfa çıkar. Araştırma sayfası çıkar. Kanıtlanmış e, belgeler çıkar. Hem hastalanmayacaksınız hem de kullanmaya başladığınızda bunun e, süresi iki saat, bunun süresi yetmiş iki saat. Aradaki fark bu kadar bariz. Kullanmaya başladığınızda tekrar ediyorum, bunun fiyatı ilk başta size yüksek gelebilir ama düzenli kullandığınızda bundan çok daha ucuza geldiğini ve sağlıklı bir şekilde e, o dönemi atlattığınızı göreceksiniz. Şimdi bir de emiciliklerine bakalım. Süper e, emici olana. Şöyle eğiyorum bunu. Suyu görüyorsunuz. Bir de bunu de çeviriyorum. Bu kadar bariz bir fark var. Karar sizin. Sağlıklı yaşamak kadar, yaşamayı istemek kadar kaderine razı olmak da sizin. Seçim sizin. Çok güzel günler diliyorum, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.